Merhaba değerli izleyenler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman Karasu. Bugün de bir şiir daha okuyoruz. Bir şiir daha diyoruz ve şiirimize başlıyoruz değerli izleyenler. Evet, şiirimizin adı İnsan Halleri. Vazgeçtim Yağcı Baba'nın ineğinden. Vazgeçtim Yağcı Baba'nın ineğinin sütünden. Kırıldı gönlüm. Kesildi iştahım. Geçti mevsim. Gölgeniz faydasız artık. Gölgenizi istemem. Kuruldum bu sonbaharda çelik yay gibi. Gerildim, gerildim, fırladım bir ok gibi. Kim aramış? Nasıl, kim varmış menzile? Denizi taşırmış coşkun bir ırmak gibi. Sersefil, sersefil olmuş, karalar bağlamış. Dağlanmış yüreği derin yaralar bağlamış. Ne başında, ne üstünde bir şey yok. Canan gelmez, sefa uğramaz, zaralar ağlamış. Sökün, sökün eder çevre illeri Çukurova'ya. Pamuk zamanı mıdır? İnsanda ayrı bir hava, biraz pamuk, biraz iplik, biraz da kendir. Artık doyar, sevinir inşallah Adem ile Havva. Evet, bir şiir daha diyoruz. Sevda acısı. Konuşuyorsun gökteki yıldızlar kadar. Konuşuyorsun gökteki yıldızlar yere inene kadar. Bilesin daralıyor gönlüm. Bilesin ey yar. Bu hazan mevsiminde artık bülbül ötmüyor. Dağlandı yüreğim. Yük bindi üzerine dağlar kadar. Geçiyor içinden gam yüklü katar. Çektiğim acılar gönlümü kor gibi yakar. Neşe artık bu diyarlara uğramıyor. Serden geçti bu gönül artık. Serden geçti. Her türlü acı, her türlü eziyet depreşti. Hasretin bir tır gibi ezdi geçti. Bu gönül artık vuslat varmıyor. Evet değerli izleyenler, bugünlük bu kadar. Evet, sevgiyle kalın, hoşça kalın ve bu yeni yılın hepimize, tüm insanlığa, ülkemize ve dünya insanlığına barış, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Sağlıcakla, hoşça kalın. Görüşmek üzere.